Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan Emanet dizisinin setinden oyuncularla birlikte paylaşımlar yaptı. Ve bu muhteşem görüntüleri, en son paylaşımları, en özel ve en yeni görüntüleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.